Evet, Slender oyununda ikinci kez bir aradayız. Yine kardeşim yanında yerini aldı, kucağına yastık. Bakalım az önceki gibi şeyler yaşayacak mıyız? Bu sefer arkadan televizyonu açtık. Onun sesi geliyor korkmayız diye. Mikrofonu tutarken kardeşimin eli titriyor. <laughs> Abim korktuğunda gözünü kapat, tamam mı? Bakma. <laughs> Tamam mı? Ben zaten kağıdı alıp gözümü kapatıyorum. Ve işte kağıt. O ne lan? Farklı bir kağıt.
Ne diyor?
Bilmiyorum. Gözümü kapattım bile. Kapat lan gözünü, bakma. Rüyana girer. Sakın açma, tamam. Tamam mı? Şimdi ikimiz de bakmıyoruz ya, ben havalara bakıyorsun. Sen aç gözünü, aç. Azıcık bak. Düzgün mü gidiyor?
Ağaca çarpacağım. Orada da ağaç var.
Lan zaten ormandayız salak, her yer ağaç dolu.
Ağaca
Ağaca mı takıldın?
Yok.
Gördüğün an söyle ha. Tamam.
Yere bakıyorum, ben nasıl göreceğim Allah aşkına? Ağaca
Şimdi döneyim mi arkama? Arkama dönüyorum.
Tamam.
Ben de bakmıyorum. Boş ver, ağaca çarpsın.
Gidemiyorsan sağa sola bak.
Anan. Allah.
Aha geldi. Bitti mi oyun? Gözünü bir aç lan. Lan. Bitti mi?
Bitti.
Bir tane aldık.
8 tane mi alacağım?